İnşallah, inşallah. Bugün pazartesi. Bu şamba günü de tam çeşitle. Kolay gelsin, hayırlı olsun abi. Anca bu kadar yetişiyor. Çok şükür.
Suyu alma, suyu almaya gittim ya.
Gel gel, bu da benim yeğen. Bak. Evet.
Abi hoş geldin.
Abi hoş geldin. Hoş bulduk. Ürünlerin başkanı.
Sercan'a Cüneyt dedim. Nevzat abi bak, araba kullanırken aradım, açamadım. Kusura bakma. Merhaba kardeşim.
Selamlaştık ya Dursun abi.
Anlaştık mı? Olsun. Vay. Hoş geldin. Bulduk. Sağ ol. İyiyiz. Sizleri sormalı. Hoş geldiniz. İyidir.
Hoş geldiniz. Hayır. Öpme lan öyle. Yaşlıyım ben.
Yok maşallah.
Ay kardeşim benim.
Herhalde değil mi?
Nerede? Ha şey, Bahçe tamam.
Evet sevgili misafirler, hepiniz hoş geldiniz. Ee, İkizler Kral Balıkçılığı Bandırma Sanayisi'ne getirmenin mutluluğunu ve onurunu yaşamaktayız. İkizler Kral Balıkçılık olarak sanayi esnafına balık çorbası, balık ekmek, aynı zamanda kızarmış ve mangal balığı, çiğ balık, kilo ile balık pişirme yapacağız. Sanayi ve esnafına artı misafirlere hayırlı uğurlu olsun. Sözü Dursun Başkanıma bırakıyor.
Evet, yağmur başladı, çok kısa tutmak lazım. Tabii. Ben de Cüneyt kardeşimi çok uzun yıllardır tanıyorum. Ee, oğlu Sercan, işte eşi, çocukları hepsi bizim dostlarımız, arkadaşlarımız. Onun için onu tabii takip ediyoruz. Bu balıkçılık içinde e, Cüneyt iyi bir marka. Ayrıca e, İkizler Kral Balıkçılığı da sanayiye getirmiş olması. Hani biliyorsunuz sanayilerde esnaflar ağzının tadını bilir. İyi lokantalar genelde sa- sanayilerde olur.
Esnafımız iyi çalışır, emek harcar ama güzel yemesini de sever. Lezzetli yemesini de sever. O yüzden e, sanayide öyle kolay değil lokanta açmak. E, esnafı memnun etmek lazım. Dolayısıyla hem çiğ balık satışı yapılacak burada, hem de değil mi?
Hem pişirip vereceğiz.
Hem de balığın her çeşidini pişirerek burada e, sanayi es- esnafımıza hizmet edecekler. İnşallah biz de gelip buralarda güzel balıklarımızı yiyeceğiz. Aile öncelikle hayırlı uğurlu olsun. Sanayi esnafımıza hayırlı olsun. Allah bol kazanç versin, Allah utandırmasın. Hayırlı işler diliyorum.
Amin inşallah. Geç geç.
Uzun boylar arkaya.
Evet, arkada merdiven var.
İşte bereketli oldu görüyorsunuz.
Evet. Nevzat abi gel. Gel Nevzat abi. Ben de.
Sen gel şöyle, o zaman olsun.
Öyle yapalım da.
Sercan sen bu tarafa gel.
Serkan gel sen de oğlum hemen.
Gel Sami abi yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Arkadaşlar yaklaşın böyle arkaya. Hadi bakalım.
Hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç versin.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah bol kazanç versin.
Haydi gidiyoruz.
Evet, tam vaktinde.
Hayırlı işler. Hayırlı olsun.
Nevzat abi burada.
Hadi şunu verelim.
Biraz kör aldı.
Evet. Bu kadar dakik olur saniyelerle.
Hayırlı uğurlu olsun.
Vallahi değil mi?
Evet. Ama dışarıda kalanlar hala ıslanıyor.
Olsun birazcık ıslanmak.
Evet, yağmur yağsın da bizim memlekete yağsın.
Efendim afiyet olsun, hayırlı uğurlu olsun.
Annem.
Allah.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun.
Kolay gelsin.
Geldim gel.
Her şey göz önünde. Ekrem sen nasılsın Ekrem? İyi misin? Merhaba.
Evet, duyuyor duyuyor. Nasılsın, iyi misin diyor.
Gel böyle Kemal. Bir Kemal. Efendim. Eee
Telefon kulesi.